Selam YouTube. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Minecraft'ta. Bugün ise ne mi yapacağız dostlar? Dağlara gideceğiz, koyun toplayacağız arkadaşlar. Hep birlikte başlayalım. Bu arada çok teşekkür ederim. 212 abone olmuşum. Çok sağ olun beni seven insanlara. Çok teşekkür ederim. Yorum, beğeni atan insanları çok seviyorum. Sizleri seviyorum dostlar. Hep birlikte başlayalım. Dead Emrecan 45 kanalına abone olmayı unutmayın sakın dostlar. Şimdi başlayalım hep birlikte. Şimdi bir abi dağlara gidelim. Şu yukarıda var değil mi bir tane? Şu salağı bir çekeyim ben aşağı. Gel buraya, gel gel. Sen gel hele gel. Gel bakalım. Nerede o? Çok mu yukarıda lan o? Çüş. Belli belli. Dağ koyun olduğu için belli. Gel buraya gel. O dağın içinde ne var? Gel buraya. Gel buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Sen gelmezsen ben indiririm seni aşağı. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Aferin, gel kızım. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Sen şöyle gel bakayım sen bir. Gel bakalım. Gel gel gel. Gel lan. Ulan buradan giremiyor musun? Hıyar gel. Dur ben seni ben. Sen girmezsen. Gir lan içeri. Gir lan. Gel gel. Buradan denesem. Gel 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 gel. Gel. Vallahi bu salak, billahi salak ya. Gel şimdi. Gel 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 gel. Gel buraya bakayım. Gel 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 gel. Aferin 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 aferin. Sen orada otur bakayım ben. Şimdi abi bunu nasıl yapacağız? İşlem mi yapsam böyle? Böyle de olmuyor işte abi ya. O zaman onlar bir kapı daha yapmam lazım. Büyük bir kapı daha yapmam lazım. Ama yapacak bir şey yok. Şimdilik idare edeceğiz abi. Şimdi başka var mı buralarda koyun? Yok. Sen geliyor mu? Sen gelmiyorsun. Sen büyük ihtimal ekmekle geliyordun. Şimdi başka koyun var mı? Meylan şu tepeye bir çıkayım bakayım. Belki vardır belki yoktur da şu garanti alayım ben de şu tepeye bir çıkayım. Şimdi Bir şöyle misine gideyim. Şuradan. Oo, kötü düştüm, kötü kötü. Şimdi bakıyorum bakıyorum, başka yok. Ama şu dağlarda olabilir. Şu karşı dağa gideceğim abi. Şu karşı dağlarda olabilir diye şüpheleniyorum. Bu karşı dağlara gideceğim. Çünkü orada domuz momuz varsa, ama varsa dönüşü, o zaman şuradan gireceğiz abi. Sıkıntı yok. Sadece ölmeyelim yeter. Şimdi hava kararmadan başka var mı abi? Evet, ben buraya çit koymuştum. Videom hatalı olduğu için videomu silmiştim. Aslında o ufak koyun yerini videoda çekmiştim ama sonra hatalı oldu o video. O yüzden silmek zorunda kaldıydım. Hani kaybolmayayım diye buraya garanti yer koymuştum. Şimdi buradan karşı tarafı gidiliyor. Başka var mı diye düşünüyorum da yok ya. Ama ben yine de bakacağım. Zaten arka taraftayım. Şimdi ben buraya da bir toprak koyayım. Hayda. İşler sanki biraz karışacak gibi ya. Başka var mı? Yok gibi sanki ya. Allah Allah. Hmm. Hmm. Burası değişik bir yermiş. Burayı da keşfetmem lazım. Ama hava kararmadan ben kaçmam lazım. Koş Emre. Hmm. Ulan şeytan. Bak sen. Ama yer miyim? Yemem. Oho, her yeri kapatmışsınız. Sıkıntı yok. O ne lan? Çüş artık abi. Anasını satayım ya. Altın zırhlı okçu mu o? Aynen. Okçu herhalde. Altın zırhlı okçuydu o büyük ihtimal. Bak sen. Bak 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 bak. Ama her zaman bir B planım vardı. Sakin, sakin. Aa, hatalı oldu. Kes lan. Trek. Bir icat yok yani. Oo, Creeper var. Cadı var. Creeper var. İskelet var. Bir daha Creeper var. Zombi var. Şurada Creeper yok değil mi ya?
İyi, iyi, creeper yok. Bunları dizmem lazım. Işıklandırma yapmam lazım. Goodbye. Ne yapıyorsun? Gelemiyorsun değil mi? Gelemezsin. Gelemezsin. Burada da örümcek varmış. Burada creeper varmış. Burada cadı varmış. Burada iskelet varmış. Burada da creeper varmış. Biraz kenara geçeyim. Karşı tarafta bir şey yok. Büyük ihtimal şu Slenderman tarzı bir şey. Öyle tahmin ediyorum. Burada iki tane geri zekalı zombi var. Burada da zombi var. Şurada ne varmış bakayım. Burada bir şeyler var mı? Burada da bir örümcek var. O zaman burada ne var? İmkansız ya. Demem. Okçu okçu savaşalım. Kabul. Kabul abi. Savaş istiyorsan kabul. Bir dakika. Nerede o? Sen gel şuraya be. Bakayım kaç tane okum var? 4 tane. Sen şuraya gel. Neredesin? Orada mısın? Çık bakayım bana bir. Bak bakayım bana. Hadi. Hadi sene. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu lan iskelet? Ha, ne oldu? Seni var ya böyle köpek gibi yere indiririm. Bana burada artistlik yapmayacaksın, seni ezer biçerim böyle. Senin şu kemiklerini alayım ben. Bir oklarını da alayım. Mis. Oh, mis. Başka var mı? Yok. Bakalım burada var mı? Gel gel, sen de gel. Şimdi o yayı çekiyoruz. Çektik. Hazırlanıyoruz ve ateş yapıyoruz. Fırlattık. Bir daha çektik yayı. Ve bir daha ok atıyoruz. Ve ölmedi. Bir daha ok atıyoruz. Ölmedi anasını satayım. Şanslı. Çok şanslılardı. Çok çok. Ölmüyor aklar. 3 tane okum vardı. Yoksa ben sizi var ya. Lan. Başka yok. Ya sizle ne konuştuğunuzu alın ya. Çiftleşin bakayım mı? Üreyin bakayım. Abi sen nasıl girdin? Kaç yönden girdin sen? Vay ak vay.
Ya anasını sen nasıl girdin ya? Burayı biraz daha üst seviye yapmam lazım. Ulan Allah cezanı versin seni. Oh. Oh mis mis. Çok güzel. Kebap. Havuç çıkması çok iyidir. Havuç iyidir. Bu nereden geldi abi? Bu buraya imkanı yok çıkamaz. Bu nereden girdi çıktı? Tepeden mi düştü ya? Resmen, resmen şeytan şeytan. Her yerden çıkıyor zombi anasını. Allah Allah. Çok garip abi ya. Çok garip. Durun ben sizi de yemleyeyim biraz bekleyin. Tamam yeterli. Başka var mı? Yok. Şimdi ben yatayım abi. Allah Allah. Subhanallah ya. Ben anlamıyorum abi. Şimdi bunlar nasıl geldi? Orada ben hala düşünüyorum da o sistemle nasıl geldiler? Ben anlamıyorum hala. Şu an ne garip. Çok garip, cidden garip. Yani anlamıyorum. Şu an düşünüyorum. Işıklandırmalar da var. Nasıl giriyor anasını satayım anlamıyorum. İçeride de dışta da. Cidden anlamıyorum. Şimdi ben bir uyuyayım abi de. Sabahleyin tekrar bir koyun aramaya gideceğim ya. Vallahi koyun aramaya gideceğim. İnşallah bulurum koyun ya. Şans işte. Şimdi alayım şunu. Nerede o? Şimdi senden bir tane alayım ben. Şimdi sabah oldu mu? Güzel. Tavukları zaten gece besledim. Koyunlara da verdim. Durun lan siz yeter. Şimdi abi yakınlarda olması lazım diye düşünüyorum başka. Tamam güzel. Zombi eti olması güzel. Arkadaşlar büyük ihtimal yanlış bilmiyorsam domuzlar ekmekle geliyordu değil mi? Ben öyle biliyorum. Büyük ihtimal öyle. Havuç da tavşanlar da havuca geliyordu. Atlar fark etmiyor zaten. Elma da oluyordu. Buğday da oluyordu. Şimdi abi bak onu nasıl yapacağız biliyor musun? Bak ben taktiği biliyorum bak şimdi bekle. Bak şimdi. Dur bekle. Ben onu ayarını çekeceğim şimdi. Dur sen. Bekle şunları alalım bir. Kaç tane koyun var orada? Koyun yok herhalde ya. Ama yine de bir gideceğim oraya. Dur bakayım. Ben bir ayar çekeceğim oraya. Yine de gideceğim o. Karşıya ben gideceğim bir yine de.
Şuradan. Yavaş yana. Yavaş yana abi. Abi ölmemiz lazım. Yavaş yana yavaş yana geçeceğiz abi. Şimdi karşı tarafa geçmem lazım. Yavaş yana ineceğiz aşağı. İn abi. Dur yavaş. Çünkü buradan yavaş inmem lazım. Diyor, yollar çok sıkıntılı ya. Şimdi. Ya bir ölürsem bütün puanım gidecek, silinecek. O yüzden sakin sakin. Allah Allah. Buradan. O zaman şöyle yapacağız. Büyük ihtimal. Bekle. Şuradan. Şöylemesine. Şuradan şöylemesine. Şöylemesine gireceğiz. Şöylemesine gideceğiz. Düz gideceğiz. Evet. Buradan gerisini dümdüz yağdıracağız abi. Eve gideceğiz. Bulamadık maalesef. Yani ekmek yapıp domuz üreteceğiz birazdan. Yani domuz yerde kuracağım. Domuzları da toplayacağım dışarıdan. Yani çiftlik kurdum sayılır yani. Tavuk, koyun. Şimdi bunlar üremiş zaten. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum. Dead Emrecan 45 kanalına abone olmayı unutmayın sakın dostlar.